Gökyüzündeki Dostluk, Kayıp Yıldızın Hikayesi. Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünün en parlak yıldızlarından biri olan Parıltı, mavi renkte ışık saçan küçük bir yıldızmış. Bütün yıldızlarla birlikte geceleri gökyüzünü aydınlatır, insanlara göz kırparmış. Ama Parıltı'nın diğer yıldızlardan farklı bir hayali varmış, bir gün dünyaya inmeyi ve oradaki çocuklarla tanışmayı çok istiyormuş. Bir gece, Parıltı bu hayalini gerçekleştirmeye karar vermiş. Gözlerini kapatmış ve tüm cesaretini toplayarak gökyüzünden kaymaya başlamış. Kuyruklu bir yıldız gibi ışıldayarak dünyaya doğru süzülmüş. Aşağıya inerken kendini bir ormanda bulmuş. Orman, ay ışığıyla hafifçe aydınlanıyormuş ve her yer büyüleyici bir sessizliğe bürünmüş. Parıltı, yere indiğinde şaşkınlıkla etrafına bakmış. Toprağın yumuşaklığını, çimenlerin kokusunu ve uzaklardan gelen cırcır böceklerinin sesini ilk kez duyuyormuş. Ama bir sorun varmış, Parıltı gökyüzüne dönmenin yolunu bilmiyormuş. Tam o sırada, çalıların arasından küçük bir tavşan çıkmış. Bu sevimli tavşanın adı Fıstık'mış. Parıltıyı görünce şaşırmış, çünkü daha önce hiç böyle parlayan bir şey görmemiş. "Merhaba," demiş Fıstık. "Sen de kimsin? Hiç bu kadar parlak bir şey görmemiştim." Parıltı, nazikçe gülümsemiş ve "Ben bir yıldızım. Gökyüzünden buraya indim ama şimdi nasıl geri döneceğimi bilmiyorum," diye cevap vermiş. Fıstık, kulaklarını dikmiş ve "Üzülme. Sana yardım edebilirim. Ormanın bilge baykuşu Usta Kanat'a gidip ona soralım. O her şeyi bilir," demiş. Bilge Baykuş'un planı. Parıltı ve Fıstık birlikte ormanın derinliklerine doğru yola çıkmışlar. Yol boyunca, baykuşun yuvasını bulmak için yüksek ağaçlara bakmışlar. Nihayet, büyük ve heybetli bir meşe ağacına geldiklerinde Usta Kanat'ı görmüşler. Usta Kanat, gözlük takan, yaşlı ve bilge bir baykuşmuş. "Hoş geldiniz," demiş baykuş, gözlüklerini düzeltirken. "Ne arıyorsunuz böyle gece vakti?" Parıltı, gökyüzüne dönmek istediğini anlatmış. Usta Kanat, kısa bir süre düşünmüş ve gökyüzüne dönmek için çok güçlü bir dilek gerekir. Ormanın dört bir yanına gidip üç özel nesne bulman gerek, bir ay ışığı kristali, bir nehir çiçeği ve bir yıldız tozu tanesi. Bunları bulduktan sonra gökyüzüne dönebilirsin, demiş. Parıltı ve Fıstık hemen işe koyulmuşlar. Ay ışığı kristali. İlk görevleri ay ışığı kristalini bulmakmış.
Usta Kanat, kristalin ormanın en karanlık kısmında parladığını söylemiş. Parıltı ve Fıstık karanlık bir mağaraya girmişler. Mağara ürkütücüymüş ama parıltının ışığı yolu aydınlatıyormuş. Mağaranın derinliklerinde, küçük bir taşın üzerinde parlayan bir kristal bulmuşlar. Parıltı kristali alırken, "Bu çok güzel," demiş. Nehir çiçeği. İkinci görevleri, nehir çiçeğini bulmakmış. Çiçek, ormanın içindeki büyük bir nehrin kenarında açıyormuş. Parıltı ve Fıstık nehri bulduklarında, suyun üzerinde yüzen beyaz bir çiçek görmüşler. Ama çiçek suyun ortasındaymış. Fıstık, "Ben yüzebilirim," diyerek suya atlamış ve çiçeği alıp parıltıya getirmiş. Yıldız tozu tanesi. Son olarak, yıldız tozu tanesini bulmaları gerekiyormuş. En zor görevmiş çünkü yıldız tozu sadece gökyüzünden düşermiş. Parıltı, çaresizce gökyüzüne bakmış. Tam o sırada, bir rüzgar esmiş ve parıltının kendi ışığından küçük bir parça kopmuş. Bir yıldız tozu tanesiymiş. Parıltı şaşırmış ama aynı zamanda çok mutlu olmuş. Gökyüzüne dönüş. Üç nesne tamamlandığında, Parıltı ile Fıstık tekrar Usta Kanat'ın yanına dönmüşler. Usta Kanat, harika bir iş çıkardınız. Şimdi, gözlerini kapat ve gökyüzüne dönmeyi dile, demiş. Parıltı, gözlerini kapatmış ve tüm kalbiyle dileğini söylemiş. Bir anda parlak bir ışık belirmiş ve parıltı yavaşça gökyüzüne yükselmeye başlamış. Fıstık, onu aşağıdan izlerken, "Hoşça kal, dostum. Seni hep hatırlayacağım," diye bağırmış. Parıltı, gökyüzüne geri döndüğünde, diğer yıldızlar ona ne olduğunu sormuş. Parıltı, dünyadaki maceralarını anlatmış ve hep birlikte gülmüşler. Ama Parıltı'nın kalbinde, dünyadaki dostu Fıstık'a karşı her zaman bir sevgi varmış. O günden sonra, Parıltı her gece en parlak yıldız olarak gökyüzünde ışıldamış. Fıstık da her gece ona bakıp, "Gökyüzündeki dostum," diyerek gülümsemiş.